Karşınızdayım. Güzel bir e, şöyle diyeyim, Diablo tarzı seven kişiler için ucuz bir oyun. E, sekiz dolarla on dolar arasında Steam'de mevcut arkadaşlar. Oyunda dil desteği Türkçe yok ama Sinarklon e, ekibine teşekkür ediyorum. E, oyuna dil desteğini sağlamışlar. Evet. Buradan bazı yazılar biraz e, kötü çıksa da hiç yoktan iyidir. Oyunu e, joystick'inizle de oynayabilirsiniz. İster klavyeden ister joystick'ten. İki türlü de deneyebilirsiniz. Evet, buradan geldik. Burada şimdi e, bunları keserek köşedeki haritadan gördüğünüz gibi buradan beceri sınıflarını e, anlık olarak seçiyoruz. Ve bize ekstra kolaylıklar sağlayacak. Gelen yaratıkları, böcekleri keserken Viking Thor'u seçtim. Thor'un laneti var. Evet. Şeyleri falan güzel. Efektleri falan hoşuma gitti benim. Burada Tanrı'yı seçelim. Baltayı sallıyor böyle. Etrafta ne kadar yaratık varsa çabuk da doluyor. Oyun e, tek kişilik arkadaşlar. Onu söylemeden geçmeyeyim. Hem sizin için oyuna bir e, bakış videosu olmuş olsun dedim. Hem de oyunu sizler için denemek istedim. Bu tarz oyunları seviyorsanız bence şans verebilirsiniz. Yani yazılar hoşunuza gitmiyorsa İngilizce'de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada şimdi haritada yapmam gereken şu noktalardaki şeyleri halletmem gerekiyor. Tekrar şimdi buradaki yıldırım seviyesini arttırdım. Mavi kutucuklardaki şeyleri alıp daha sonra da haritadaki diğer bossları kesmem gerekiyor. sekiz dakikalık bir süre zarfında Bunu yapmam lazım. Bu arada da kestikçe ekstra güçler veriyor. Daha zor seviyede de oynayabilirsiniz. Ben ilk başta alışmak için kolay modda hem oyunu denedim. Yemek verdi. Şimdi haritanın en yukarısında sandık verdi. O sandığı açacağım şimdi. Tanrı. Şu an deniyorum. Eğlenceli bir oyun aslında. Bilmiyorum. Siz de düşüncelerinizi mutlaka yazın. Oyunun ee, fiyatına göre. Şimdi burada sandığa doğru gidiyorum. Can aldık. Orada üç tane daha şey var. Özellikleri arttıkça daha da keyifli oluyor bence. Şurada boss gelecek galiba. Evet, boss'umuz geldi. İlk boss'u aldık.
Evet, bossları da tamamladım. Şu an her yeri yerle bir ettim. Gerçekten efsane. Şimdi ortada bir sandık var. Şifalı bitkiler. Kış laneti.
Evet. Genel bakışlar. Seviye on dörde kadar yükseldim. Ee, becerilerimizi arttırdık. Hasar vuruşu hepsini arttırdık. Evet, boss'u getirdik. İlk boss'umuz.
Kaçarak. Evet. Yeni sınıfımız açıldı böylelikle Lucky. Bu şekilde arkadaşlar, umarım siz de keyif almışsınızdır. İlk bölümü sizler için oynadım. Sınıf olarak açılıyor. Bu şekilde ilerlemesi sağlanıyor. Düşüncelerini sizlerin de alayım. Oyun nasıldı? Devam edelim mi? Beğendiniz mi? Siz alacak mısınız? Ya da hiçbir şey yapmıyorsanız bir selam yollamayı unutmayın. Hoşçakalın.